Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım herkes çok keyiflidir ve her şey yolundadır. Bugün çok güzel bir gün çünkü bugün bayram. Evet arkadaşlar, bugün bayram ve ben bayram coşkusunu sizlerle birlikte yaşamak için giydim en güzel kıyafetlerimi ve burada sizinle birlikte çok güzel bir bayram yogası yapmak için hazırım. Eğer siz de hazırsanız güzel yoga mızıkamdan yoga sesimizi çıkarıyorum ve başlıyoruz. Yoga dersi başlıyor çocuklar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Süpersiniz arkadaşlar. Bugün benim için çok önemli ve çok özel birisi geldi. Kelebek değil, başka birisini getirdim yanıma. Çünkü bayramla ilgili size söylemek istediği çok önemli şeyler varmış. O kim biliyor musunuz? Ta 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 ta. Dedem, hoş geldin dedeciğim. Hoş bulduk. Dedem o kadar mutlu ki sizinle birlikte olduğu için arkadaşlar. Sizinle bu bayramla ilgili çok fazla şey konuşmak ve anlatmak istiyor ama öncesinde güzel bir sürprizi var sizin için. Bugün dedemle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Hani biz bayramlarda birbirimize en çok ne veririz? Hayır, harçlık değil, başka bir şey. Böyle yiyebildiğimiz. Evet, şeker, çikolata, aferin size. Biz dedemle birlikte bir bayram çikolatası yapmak istiyoruz sizinle beraber. Dedemin çok güzel bir çikolata tarifi varmış ve benimle onu paylaştı. Siz de bize katılın. Bizimle birlikte bu güzel bayram çikolatalarını yapın. Sonra onları alıp en sevdiklerimizin yanına gidelim ve onlara sunalım istiyorum. Çünkü bayramlaşmak, bayramda birbirine çikolata vermek, harçlık vermek çok eğlencelidir ve çok keyiflidir. Bir arada olmak bize çok iyi hissettirir. Bugün de burada biz başka evlerde büyüklerimizin, akrabalarımızın yanında olamıyoruz ama dedemin ve sizin sayenizde güzel bir hayalin içine dalıp bu yoga dersinde aynı beraberlik hissini hissedebiliriz diye düşündük. Aslında bu dedemin fikriydi. Evet. Arkadaşlar, eğer hazırsanız dedemin verdiği bu güzel tarifle birlikte çikolatalarımızı yapıp en sevdiklerimize götürelim mi? Bakın dedem de bayram kıyafetlerini giydi. Birazdan biz de giyeceğiz. Eğer hazırsanız hadi gelin matlara başlayalım. Herkes gelsin bakalım benimle birlikte matına. Arkadaşlar, dedemin bu güzel çikolata tarifi için 3 tane şeye ihtiyacımız var ve ben bu 3 şeyi de sizin için buraya getirdim. Birincisi kakao, İkincisi kakao yağı. Üçüncüsü de süt tozu. Evet, yalnız bunları güzelce bir hazırlamak ve onların nerede olduğunu öğrenmek için dedeme sormamız gerekiyor. Ama size bir şey söyleyeceğim. Dedemin kulakları birazcık zor duyuyor. O yüzden iyice bağırmalıyız, tamam mı? Şimdi dedeme bu üç malzemeyi seslendirmek ve ona hatırlatmak için herkes şöyle elini karnının üstüne koysun bakalım. Süpersiniz. Bağdaşta oturuyorum. Şimdi birlikte karnımızı büyüterek kocaman bir nefes alacağız ve kakao diye bağıracağız, tamam mı? Dedem duysun. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Nefes al burnundan, kocaman şişir karnını ve seslen. Kakao. Nefesin bitene kadar ve en son kalan bütün nefesini de boşalt. Aferin size. Dedeciğim, duydun mu ilk malzemeyi? Duydum kızım. Evet, dedem duymuş, süpersiniz. Şimdi ikincisini söyleme vakti, o bize getirecek onları. İkincisi neydi? Kakao yağı. Bunu nasıl bağırabiliriz biliyor musunuz? Kakao yağı diye bağırabiliriz, tamam mı? Hadi bakalım. Herkes alsın kocaman bir nefes karnına. Ve 1, 2, 3. Kakao yağı. Evet, nefesim biterken birazcık sesim azalıyor değil mi? Süpersiniz. Aferin size çocuklar. Dedeciğim, duydun mu? Aha, duydum. Süpersiniz. O zaman şimdi üçüncüsünü söyleme vakti. O da neydi? Süt tozu. Yine süt tozu yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Herkes alsın tekrar, eller göbekte. Göbeğine doğru bir nefes al. 1, 2, 3. Süt tozu. Süpersiniz çocuklar. Dedeciğim, üçüncüyü de duydun mu? Dede? Duydum kızım. Evet, süpersiniz. Dedem 3 malzeme de duymuş ve şimdi bize onları getirecek. Ama biz önce buzdolabında bu malzemeler neredeymiş bir bakalım. Belki dedemden önce buluruz. Ne dersiniz? Biz daha hızlı olabilir miyiz? Süpersiniz. O zaman herkes kalksın bakalım ayağa benimle birlikte. Bravo size. Şimdi kocaman bir buzdolabı olacağız sizinle. Sapasağlam ve dimdik duran bir buzdolabı. Bunun için ayaklarımızı kapatacağız. Kollarımızı iki yana uzatacağız. El parmaklarımız aşağıya doğru uzarken Başımızın tepesi de gökyüzüne doğru uzayacak ve dimdik duracağız burada. Çok sağlam ve kocaman bir buzdolabıyız. Gördünüz mü? Herkes yere çok sağlam bassın. El parmaklarını aşağı doğru ittirsin. Kafasını da gökyüzüne doğru ittirsin. Bravo size. Ve bu güzel buzdolabının içinde önce kakaomuz nerede diye bakmak için ellerimizi koyacağız belimize. Ve yavaşça arkaya doğru eğilirken buzdolabının en tepesine, en yukarısına bakacağız. Acaba kakaomuz orada mı? Ah! Ben gördüm. Orada. Dedemden önce onu alalım, tamam mı? Herkes uzansın, kakaoya uzansın, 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 onu alsın ve koysun yere. Süpersiniz. Herkes masanın üstüne bıraksın kakaoları. Bravo size. Şimdi bir de bakalım bakalım bizim kakao yağımız da buzdolabında mı? Yalnız sanki o şu taraftaydı diye hatırlıyorum. Herkes benimle birlikte ona bakmak için güzelce tekrar tutsun belini. Ve bu sefer öbür tarafa, sola doğru eğilsin, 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 eğilsin. Ah! Orada ben gördüm. Hadi uzatsın elini yukarıdan, alsın kakao yağını ve aldım. Koysun masanın üstüne. Bravo size çocuklar. Son olarak üçüncüsü neydi? Süt tozu. Benimle birlikte süt tozunu almak için bu sefer bu tarafa bakalım. Ben sanki buzdolabının sağındaydı diye hatırlıyorum. Tekrar dilersen elini beline koyabilirsin. Ve sağa doğru eğil, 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 eğil. Ve ben süt tozunu gördüm. Hadi onu almak için elini de uzat yukarıdan. Al süt tozunu ve koy masanın üstüne. Bravo size çocuklar. Hepsini çok güzel aldınız. Ve birlikte bunları ocağın üstünde pişirme ve çikolata yapma zamanı. Herkes benimle birlikte otursun güzelce yere. Süpersiniz. Arkadaşlar, önce ocağımızı yakmamız gerekiyor. Bu ocağımızı yakmak için benimle birlikte bir ayağını kıvır bakalım arkaya doğru. Diğer ayağını da onun üstünden kıvır. İki dizin de üst üste gelsin, tamam mı? Bakın aynen böyle. Evet, süpersiniz. İki ayağını da kıvır arkaya doğru ve iki dizin üst üste gelsin. Bravo size. Ve şimdi ellerinle bileklerini tut ve bu güzel ocağı benimle birlikte yakmak için birazcık bu ocağa doğru uzan, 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 uzan ve ocağı yak bakalım. Tık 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 çıks.
Aa, arkadaşlar benim ocağım yanmadı. Herkes yukarıya kalksın. Sanırım yanlış bir şey yaptım. Ayaklarınızı çıkarın bakalım, bir de diğer taraftan deneyelim. Bu sefer az önce üstte olan ayağını altta kalacak şekilde kıvır. Diğerini onun üstüne kıvır. İşte böyle, süpersiniz. Aferin size. Dizler tekrar üst üste, tamam mı? Hadi bir de buradan deneyelim. Ellerinle tut bileklerini ve eğil öne doğru. Eğil, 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 eğil. Ve şimdi dene bakalım ocağı yakmayı. Tık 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 tık. Çıks. Har. Yandı. Evet arkadaşlar, bakın ocağım çok güzel yanıyor. Hadi bu ocağın üstüne kocaman bir tencere koy benimle birlikte. Ayaklarını önde birleştir ve bu kocaman tencerenin içine beraber ihtiyacımız olan malzemeleri koyma vakti. Önce yağımızı koyuyoruz ve bu yağın birazcık erimesi gerekiyor. Herkes yağını alsın bakalım yandan ve tenceresinin içine koysun. Yalnız bu yağ erirken onu çok dikkatli izlemeliyiz ki yanmasın, tamam mı? Sadece erimesi gerekiyor. Onu dikkatli bir şekilde izlemek için ayaklarını al arkaya, dizlerinin üstüne otur benimle birlikte ve ellerini dizlerinin üstüne koy, avuçlarını yukarıya aç ve sırtını kambur yapıp ocağın üstündeki tenceredeki yağı izlemeye başla. Evet, süpersiniz. Ateş onu ısıttıkça o da erimeye başlıyor, değil mi? Yerde bulduğun herhangi bir noktaya odaklan lütfen ve hep oraya bakmaya devam et. İzlediğin yağ orada. Yavaş yavaş eriyor, eriyor, eriyor. Ve tamamen eridiğini düşünüyorsan yavaşça kalk bakalım. Süpersiniz. Ve ayaklarını çıkarıp tekrar tencereni aç önüne. Ve bu güzel yağ eridiyse şimdi üstüne kakaoyu koyma vakti. Herkes benimle birlikte kakaoyu alsın yandan ve koysun tenceresinin içine. Süpersiniz. Birazcık da süt tozu, çünkü çok acı bir çikolata olmasını istemiyorum. Süt tozumuzu da aldık, onu da koyduk içine. Evet, bravo çocuklar size. Şimdi bu ilk üç malzemeyi güzelce karıştırma vakti. Kaynayana kadar ama yanmadan karıştırmamız gerekiyor. Bunun için bir bağdaş kur benimle birlikte ve tut bakalım tencereye koyduğun kaşığını ve güzelce önden arkaya karıştırmaya başla. Bütün bedenini kullan bunun için, tamam mı? Hadi bakalım herkes karıştırsın benimle birlikte. Karıştır. Birazcık da diğer tarafa doğru karıştıralım mı? Hadi ters yöne karıştırsın herkes, karıştır.
Süpersiniz. Karıştırın, karıştırın, karıştırın. Evet, bravo size. Şimdi biraz daireleri küçültün, küçültün, küçültün. Artık kaynamaya başladı çünkü. Herkes yavaşça küçültsün ve ortaya gelsin. Ve bir baksın bakalım, aşağı doğru eğilsin, eğilsin, eğilsin. Güzelce çikolatamız kaynamış mı? Oh, çok güzel gözüküyor ve çok güzel kokuyor. Kokuyu siz de aldınız mı? Evet. Yalnız arkadaşlar, bu çikolataları şimdi çok güzel bir şekilde yaptık ama çikolata şu an sıvı. Aslında çikolatalar ne olur? Katı olur. Evet, doğru söylüyorsunuz. O zaman bunu bir kalıba dökmemiz gerekiyor. Bu çikolatayı dökeceğimiz kalıbı ben getirmiştim. Bakın, çiçek şeklinde bir kalıp. Bu çikolatayı bu kalıba dökeceğiz. Buzdolabına koyacağız ve donduğunda çok güzel çikolatalar olacak. Hadi benimle birlikte bu çikolatayı kalıba dökmek için yavaşça kalk bakalım yerinden. Süpersiniz. Öncelikle yerden al bakalım tencereni. Süpersiniz. Yalnız çok dikkatli olun. Biraz sıcak olabilir. Benim tam da masanın üstüne koyduğum kalıba bu çikolatayı dökmek için önce kollarını kaldır yukarıya, tencereni şöyle bir gökyüzüne doğru uzat, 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 uzat gökyüzüne tencereni. Ve dökmek için yavaşça aşağı doğru eğil. Süpersiniz çocuklar. Birazcık öne doğru gitmeni istiyorum senden. Ve bütün çikolata kalıba dökülene kadar birazcık burada bekle. Ve dizlerini de yere koy. Evet, süpersiniz. Ve burada beklemeye devam ederken birazcık daha öne eğil, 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 eğil. Ve popon yukarıda gökyüzüne baksın. Alnını yere koyabilirsin. Ve bütün çikolatalar kabın içine dolana kadar birazcık bekliyoruz. Ve yavaşça ellerinle arkaya doğru kendini yürüt, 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 yürüt. Dizlerinin üstüne otur. Evet, bakın bütün çikolataları kalıba döktük bile. Hepsi çok güzel gözüküyorlar. Şimdi onları buzdolabına koyma zamanı. Buzdolabına onları koymak için ne yapacağız biliyor musunuz? Güzelce kalıbımızı alacağız. Evet, süpersiniz. Önce kalkacağız ayağa ve tekrar az önceki gibi hop gökyüzüne göstereceğiz kalıbımızı ve onu buzdolabına koymak için biraz öne eğileceğiz ve koyacağız buzdolabına. Süpersiniz çocuklar. Herkes buzdolabına bu güzel çikolatalarını çok güzel koydu ve ben çok güzel çikolatalar yaptığımıza Ve olduğuna eminim. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bir an evvel bayram kıyafetlerimizi dolabımızdan alıp giyinmeliyiz. Çünkü size söz verdiğim gibi çikolatalarımızı alıp en sevdiklerimizin yanına bayram kutlamaya gideceğiz. Benim kıyafetlerim hazır. Hepsi temiz. Ben onları yıkamıştım ama ütülemeyi unutmuşum. Bana yardım eder misiniz onları ütülemem için? Beraber güzelce bir kıyafetlerimizi ütüleyelim, olur mu? Hadi gelin matınıza. Bunun için ayaklarınızı uzatın öne doğru. Evet, süpersiniz. Ayağınızın bir tanesini şöyle içeriye doğru kıvırın bakalım. Ayak tabanınız bacağınıza gelsin. Evet, süper. Şimdi önce gömleğimi ütülemek istiyorum. Gömleğimi güzelce ütü masasının üstüne koydum ve ütümü alıyorum elime. Ve başlıyorum ütülemeye. Süpersiniz. Hadi siz de benimle birlikte ütüleyin. Evet, herkes ütülesin güzelce. Bravo. Ve yavaşça doğru. Şimdi pantolonumu ütülemek istiyorum. Ama öbür bacağımda yapacağım. Hop, değiştirdim bacakları. Evet ve şimdi pantolonumu koydum ütü masasının üstüne ve başlıyorum ütülemeye. Herkes ütülesin benimle birlikte. İşte bu kadar. Süpersiniz çocuklar. Ütüleyin, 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 ütüleyin. Ve yavaşça tekrar doğrulun. Bu kıyafetlerimizi güzelce ütülediğimize göre ben şimdi kıyafetlerimi giymek istiyorum. Bu kıyafetleri giymek için bacaklarımı öne doğru çıkartıyorum. Evet, süpersiniz. Ellerimi yere koyuyorum. Önce pantolonumu giymek için hop kaldırıyorum bir bacağımı. Hop kaldırıyorum diğer bacağımı ve düzeltiyorum bacaklarımı, pantolonumu giyiyorum. Ve indiriyorum bacaklarımı. Süpersiniz. Şimdi bir de gömleğimi giymek için hop açıyorum elimi yana. Hop açıyorum diğerini de. Ve hop yukarıdan aşağı şöyle bir güzelce giyiyorum. Ve düğmelerini de ilikliyorum. İşte bu kadar. Pantolonumuzu ve gömleğimizi giydik. Siz neler giydiniz? Çok merak ediyorum. Bana fotoğraf atın ya da resmini çizin, tamam mı? Eğer hazırsanız artık sevdiklerimizin yanına gitme vakti. Çünkü çikolatamız dondu. Hadi onu buzdolabından herkes alsın. Bakın, çiçek şeklinde çok güzel çikolatalar yaptık. Aferin size çocuklar. Onları alıp sevdiklerimizin yanına gitme vakti. Benim sevdiğim insanlar birazcık uzakta oturuyorlar. Ben o yüzden bir uçağa binmeyi tercih ediyorum. Ama siz neye binmek istiyorsanız binebilirsiniz, tamam mı? Benimle birlikte uçağa binmek isteyen varsa dizlerinin üstüne gelip kollarını yana doğru açabilir. Ve bu güzel uçak yavaşça Uçmaya başlayabilir. Evet, ben dedemin, aslında dedem burada ama onu da yanıma alıyorum. Anneannemin, babaannemin, diğer dedemin, bütün kuzenlerimin, dayılarımın, halalarımın yanına gidiyorum. Hepsi İstanbul'da yaşıyorlar ve onları görmek için çok sabırsızım. Ve bir uçak gibi sağa sola sağa sola gidiyorum ve uçağım birazcık havalanıyor. Evet ve daha hızlı gitmek için tek ayağını kaldırıp öne doğru gidiyor, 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 gidiyor. Hop ve düzeliyor. Süpersiniz. Birazcık da diğer tarafa. Diğer ayağını kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor. Ve düzeliyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Herkes çok güzel gidiyor. Aferin size. Ve bu uçak yavaşça alçalıp piste doğru inerken alnını yere koyuyorsun. Evet, herkes bir kalksın bakalım. Ben onların evine gitmek ve akrabalarımla birlikte güzel bir bayram geçirmek için çok sabırsızım arkadaşlar. Bir an evvel onların yanına doğru koşmak için hemen hazırlanıyorum ve onların yanına gidiyorum. Haydi herkes koşsun benimle. Koşun, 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 koşun. Akrabalarımızın yanına gidiyoruz bir bayram ziyaretine ve tata, işte geldik. Bakın arkada gördüğünüz kocaman kapı benim en sevdiğim akrabalarımın olduğu yer. Siz de o kapıyı gördünüz mü? Hadi içeriye girelim ve herkese bir kocaman sarılalım. İster misiniz? Aç bakalım kapıyı. Evet ve merhaba herkese. Sarılmak istediğin kimler varsa hepsine şöyle bir kocaman sarıl bakalım. Oo, merhaba. Sizleri çok özledim. Tekrar aç kollarını. Bu sefer kuzenime sarılacağım. Seni de çok özledim. Süpersiniz. Bir daha açıyorum, açıyorum, açıyorum. Bu sefer anneanneme sarılma vakti. Kocaman sarılıyorum ona da. Süpersiniz. Büyüklerinizin elini öpmeyi unutmayın, tamam mı? Aferin size. Arkadaşlar, ben bu sevdiklerimle, bu güzel akrabalarımla yaptığım çikolataları paylaşmak istiyorum. Hadi siz de benimle birlikte paylaşın. Çikolatalarımızı onlara göstermenin vakti. O kadar güzel çikolatalar yaptık ki hepsi çiçek şeklinde. Kocaman bir çiçek şeklinde çikolata olalım sizinle birlikte. Gelin bakalım matınıza. Yüzüstü yatın karnınızın üstüne Ve ayaklarınızı kendinize çekip bileklerinizden tutun ve yukarıya doğru yükselin, yükselin, yükselin kocaman bir çikolata olmak için. Evet, süper bir çikolatasınız çocuklar şu anda. Ve buradan bu çikolatayı almak isteyen bütün akrabalarınız alsınlar ve afiyetle yesinler. Ve koy bakalım tekrar kafanı yere ve yavaşça benimle birlikte sırt üstü dönmeni istiyorum senden. Bir şey söyleyeceğim. O kadar güzel ki akrabalarımızla bir arada olmak, sevdiklerimizle vakit geçirmek. Şu an belki yanımızda değiller ama ben onlarla birlikteyken kendimi bir hayal etmeyi, onların yanımda olduğunu düşünmeyi ve onlara sarıldığımda hissettiğim sıcaklığı hissetmeyi istiyorum. Onun için birazcık matımın üstüne yatıp onlarla birlikteyken kendimi hayal edeceğim, tamam mı? Hadi siz de bana katılın. Ellerinizi koyun göbeğinizin üstüne, gözlerinizi kapatın ve beni çok iyi dinleyin, tamam mı? Hadi bakalım herkes şöyle yavaşça yatsın. Ellerini göbeğinin üstüne koysun. Evet, süpersiniz çocuklar. Ve yavaşça gözlerini kapatırken az önce sarıldığı, görmek istediği ve yanına gitmek istediği bütün akrabalarını, bütün sevdiklerini gözünün önüne getirsin. Sanki gözünün önünde bir kamera varmış ve bu kamerada bütün akrabalarının fotoğrafını çekiyormuşsun gibi. Tek tek hepsi kamerada görünsün. Ve bütün akrabaların ya birbirine sarılıyor, ya birbirine çikolata ikram ediyor, ya da konuşup kahkahalar atıyor. Bulunduğunuz yerde o kadar güzel bir neşe var ki herkes çok mutlu ve herkes çok huzurlu. Ve sen de tüm bunları kameranın arkasından izliyorsun. Başka neler görüyorsun? İyice etrafa bak. İnsanlar mutluyken neler yapıyorlar? Bir aradayken nasıl hissediyorlar? Hepsini incele. Onların yanına gittiğinde sana kocaman sarılıp yanağından kocaman öpüyorlar. Sen böyle olduğunda nasıl hissediyorsun? Sevdiklerinle birlikte olmak sana nasıl hissettiriyor?
Kahkaha atmak, mutlu olmak, keyifli olmak, onlarla beraberken daha kolay değil mi? Ve bu güzel buluşmada hepiniz, gördüğün bütün akrabaların çok mutlu bir şekilde hazırlanan güzel sofraya oturuyor ve hep beraber el ele tutuşuyorsunuz. Kocaman bir daire ve kocaman bir sofra. Herkes el ele tutuşurken birbirine o kadar güzel bakıyor ve o kadar çok eğleniyor ki. El ele olmak, hep birlikte olmak ve bir arada olmak herkesi çok mutlu ediyor ve çok iyi hissettiriyor. Sen de onlar gibi çok mutlu ve çok huzurlu hissediyorsun. Çünkü sevdiklerinle berabersin. Ve şimdi yavaşça kameranı elinden bırakıp şu an yaptığın yere dönmek için ellerini ayaklarını kıpırdat küçük küçük ve bacaklarını kendine doğru çekip birazcık yana doğru devril bakalım ve kalk yavaşça ve bir bağdaşta oturup bana bakabilirsin. Hoş geldiniz çocuklar tekrar. Gerçekten çok güzel bir hayaldi. Belki gerçekten burada sevdiklerimizle, bütün akrabalarımızla bir arada olamadık ama bu hayali kurmak bana çok güzel hissettirdi. İyi ki bana katıldınız ve ben biliyor musunuz bu hayali kurmadan önce aslında bütün akrabalarımın ve bütün sevdiklerimin olduğu bir resim çizmiştim ve bu resmi şimdi size göstermek istiyorum. Çünkü hayalimde tam da bunu gördüm, bakın. Evet, işte böyle ben ve tüm sevdiklerim ve tüm akrabalarım güzel bir bayram sofrasında hep birlikteyiz. Eğer siz de böyle bir bayram resmi çizmek isterseniz çizebilir ve bana gönderebilirsiniz, tamam mı? Veya odanıza asabilirsiniz. Bugün bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum çocuklar. Bu dersi bitirmeden önce kendimize ve bütün çocuklara teşekkür etmek için ve birbirimizi selamlamak için namaste diyeceğiz, tamam mı? 1, 2, 3. Namaste. Teşekkür ediyorum çocuklar. İyi ki geldiniz ve iyi ki varsınız. Hepinize kocaman sağlıklı bayramlar diliyorum. Ve bütün ailenizi buradan kocaman öpüyorum. Benim bayram resmimle. Hoşça kalın.